Işık F X'ten herkese merhabalar. on Kasım sabah analizinde pariteler hakkında konuşacağız. Öncelikle Avrupa tarafına baktığımızda Euro dolar analizinde geçen haftanın son işlem gününde tarım dışı istihdam rakamları açıklandı ve tarım dışı istihdam rakamları beklentinin çok altında geldi ve bu da tabii ki Euro dolar paritesinde yukarı yönlü hareketler yaşanmasının neden oldu. bir yirmi üç yetmiş seviyesinden gelen alımlarla beraber bir yirmi beş seviyesinin altında fiyatlanmasını sürdürüyor şu an Euro dolar paritesi. Bugün Avrupa tarafından Sintex yatırımcı güveni verisi takip edilecek. Gelebilecek olumlu verilerle beraber bir yirmi beş elli ardından da bir yirmi altı seviyesine kadar alımlar gözlemlenebilir. Aksi yönde gelebilecek e, hareketle olumsuz verilerle beraber takip etmemiz gereken seviye olarak bir yirmi dört seviyesi ardından da bir yirmi üç elli seviyesi önemli destek seviyeleri olarak söyleyebiliriz Euro dolar paritesinde. Yurt içi piyasalara baktığımızda da dolar T L paritesinde e, dolar endeksinin yukarı yönlü hareketleriyle beraber iki yirmi sekiz seviyesine kadar alımları gözlemlemiştik dolar T L paritesinde. E, Tarım dışı istihdam rakamları beklentinin çok altında gelmesiyle beraber tabii ki satışlar gözlemlendi dolar T L paritesinde de. E, iki yirmi beş on seviyesine kadar e, bu satışlar devam etti ve şu an itibariyle bu seviyede fiyatlanmasını sürdürüyor. Bugün Amerika tarafından açıklanacak olumlu bir e, önemli bir veri bulunmamakta. E, tekrar gelebilecek alımlarla beraber tabii ki takip etmemiz gereken seviye olarak iki yirmi altı seviyesi önemini korumakta. iki yirmi altı seviyesinin üzerine çıktığı anda iki yirmi altı elli ardından da iki yirmi yedi seviyesine kadar alımlar gözlemlenebilir. Alternatif senaryoya baktığımız zaman da tabii ki dolar T L paritesinde gelebilecek satışların devamı halinde iki yirmi dört seviyesi önemini korumakta, ardından da iki yirmi üç elli seviyesine kadar da e, satışlar gözlemlenebilir. Herkese bol kazançlar diliyorum.